Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Ah Yalan Dünya türküsünü ilk önce notasını, yani solfejini, ondan sonra da bağlamayla nasıl çalındığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, ekrana geldi notamız. E, türkümüz gördüğünüz gibi dört zamanlı si bemol notasını içeriyor. Yani si'lerimiz si bemol olacak. Fa'larımız zaten fa natürel. E, arızada fa diyezi göstermediği için fa natüreli kullanacağız. Ama türkü içerisine baktığınız zaman e, re bemol yazıyor. Yani do diyez. Bunları kullanacağız. E, notanın nerede yazdıysa, nerede yazıyorsa biz orada kullanacağız. Başlayalım. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 es, re, do, do, si, si, la, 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 si, do, es, si, re, do, si, si, la, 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 es, re, do, re, do, re, do, si, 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 es, do, si, do, si, do, si, la, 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 es, re, do, re, do, re, do, si, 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 es, do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Fakat burada bir geçiş yapacağım şimdi. Ee, es, la, si, do, re, mi, fa, sol diye bu notada yazmıyor. Yani diğer notalarda da yazmıyordu. Burayı aklınızda tutmaya çalışın. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, fa, la, fa, la. Yani bir, iki, üç, dört. Dördüncü satırın ilk ölçüsünde es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, fa, la, fa, la yazacak. Ondan sonra hep sen mi ağladın kısmına geçiyorum. Es, sol, la, si, si, la, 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 es, sol, la, si, do, si, la, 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 es, sol, la, la, sol, fa, mi, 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 fa, sol, la, es, sol, la, sol, fa, fa, mi, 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 es, mi, fa, mi, re, re, do, do, do diye devam ediyor. En baştaki çaldığımızı çalacağız orada da. Şimdi bağlamayla nasıl çalındığına dönelim. Şimdi ilk satırıyla başlayalım. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 si.
Burada gördüğünüz gibi Si, Si bemole ve Fa'ya basarak Si'yi karar aldım. Bir daha çalayım burayı. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Buradan sonrası çok önemli. Re bemolü kullanacağız. Es, si, re, do, si, si, la. Re bemol dediğimiz yani do diyez. Do'nun orta teldeki do'nun hemen yanındaki nota. Es, si, re, do, si, si, la, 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 si, do, es, si, re, do, si, si, la, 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 la. Şimdi ilk ikisini birleştireceğim. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 es, re, do, do, si, si, la, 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 si, do, es, si, re, do, si, si, la, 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 la. Üçüncü satıra geçeceğim. Yine orta teldeyim. Orta telde çalımı daha güzel, kulağa daha hoş geliyor ve daha kolay. Es, re, do, re, do, re, do, si, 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 es, do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Burayı bir daha çalayım. Es, re, do, re, do, re, do, si, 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 es, do, si, do, si, do, si, la, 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 es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, fa, la, fa, la. Bu intro yapmamız gerekiyor. Türkünün böyle adını koyuyor bu. Notamızda yazmıyor. Dördüncü satırın ilk ölçüsünde biz bunu kullanacağız. Es derken en üst teldeki la'yı kullanıyorum. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, fa, la, fa, la. Fa dediğimizde la perdesinin yanındakinin en üst notası. En üst perde. Fa, la. Şimdi şan kısmına geçelim. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Es, sol, la, si, do, si, la, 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 la. Şimdi la'ları böyle sade yapınca pek güzel olmuyor. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Bu yaptığım notada do'ya basıyorum burada. La, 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 la. Bir daha geleyim oradan. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Es, sol, la, si, do, si, la, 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 la. Bunu da kullanabilirsiniz. Orta teldeki mi notasına ve la'ya basarak la karar diyebiliriz buna. Ee, çalıp geçiyorum. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Şimdi geçiyorum. Es, sol, la, si, do, si, la, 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 la es, la si la sol fa mi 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 fa sol la es sol la sol fa fa mi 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 mi. Mi'yi de böyle karar alabilirsiniz burada. Mi'ye basıyorsunuz ve orta teldeki do'ya basarak üst, orta, alt, orta diye akor verebilirsiniz kendinize. Veya mi, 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 mi. Bundan sonra devam ediyoruz. Zaten baştakinin aynısını çalabiliriz. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 do diye devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu türkünün en başından e, sonuna kadar çalacağım size. Solfejini yaparak siz de benimle beraber tekrar edebilirsiniz bu sırada. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 re, do, si, si, la, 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 si, do, si, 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 re, do, si, si, la, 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 es, re, do, re, do, re, do, si, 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 do, si, do, si, do, si, la, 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 es, re, do, re, do, re, do, si, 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 es, do, si, do, si, do, si, la, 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 es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, fa, la, fa, la, es, sol, la, si, si, la, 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 sol, la, si, do, si, la, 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 si, la, sol, fa, mi, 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 fa, sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, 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 es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 re, mi, re, re, mi, re, re, do, do, si, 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 re, do, do, si, si, la, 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 si, do, es, si, re, do, si, si, la, la. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Solfejini yapmamı istediğiniz türkülerin isimlerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.